Merhaba, bugün size evimizde olan Brita sürahinin e, kartuş değişimi nasıl olur onu göstereceğiz. E, daha önce biz dışarıdan hazır su alıyorduk. E, bizim şebekeden gelen suyumuz içilebilir seviyede. E, bu şekilde Brita sürahi ile biz bunu filtre edip içiyoruz. E, gerçekten hazır aldığınız sulardan hiçbir farkı yok. E, gerek hafifliği olsun, e, gerek kokusuzluğu olsun. Yani mesela çeşmeden akan suda klor kokusu var ama bu o kadar güzel e, filtre ediyor ki bu kokuların hiçbiri kalmıyor. Lezzeti çok güzel oluyor. E, bunun ayda bir aşağı yukarı yüz elli litre e, filtre etme özelliği var. E, burada göstergesi de var. Göstergesi size filtrenin ne zaman değişeceğini gösteriyor, e, söylüyor. Ben yedek bir tane filtre aldım. İnternette bunu bulabilirsiniz. Uygun fiyatta da satılıyor. Hatta ikili alıyorum ben bunları. Kargo dahil eve kadar e, göndertiyorum. E, şimdi isterseniz bunun filtresi nasıl değişiyor e, görelim. İlk başta üst kapağımızı çıkartıyoruz. Üst kapağımızı çıkarttıktan sonra içinde tekrar bir ayrı bir hazne var, görüyorsunuz. Filtremiz de burada. Şuradaki iki çentik kısmından parmaklarımızla tutarak, yani şu şekilde göstereyim ben size. Parmaklarımızla tutarak, şuradan da gösterebilirim. Yukarı doğru çıkartıyoruz. Şu şekilde. Bunu attıktan sonra şöyle göstereyim. Bunu atacağız. Daha sonra üstte bir bölmesi var. Ee, ilk koyduğumuz suyu filtreleyen. Bunu da çıkartıyoruz. Hatta şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk başta e, yeni filtre takarken bu filtrenin <clears throat> içindeki hava kabarcıklarının giderilmesi gerekiyor. O yüzden bir sürahi dolduracağım ben. Şu seviyede su dolduruyoruz. Ee, yeni filtremizi açıyoruz. Burada nasıl kullanacağını da anlatıyor zaten. Şematik olarak da anlatmış. Yani yazılar Türkçe de vardır belki ama ben bunu öğrendiğim için artık hiç bakmıyorum, okumuyorum. Yeni filtremiz böyle. Eskisiyle aynı. Burada Brita markası da yazıyor hatta. Şimdi önemli özellik şu arkadaşlar. İlk kullanmadan önce sürahi suyun içine batırıyoruz. Ve iyicene hava kabarcıklarının atmasını bekliyoruz. Şöyle sağa ve sola hareket ettirin diyor. Bu şekilde hareket ediyor. Sallıyorsunuz.
Daha sonra tekrar üstteki plastiği takıp kartuşu yerleştirebilirsiniz. Yerleştirirken de itiyorsunuz arkadaşlar. İttiğiniz zaman oturuyor yuvasına. Şimdi bu içindeki suyu boşaltacağım. üç sefer su koyacağız. üç sefer filtre edecek. Bir daha koyacağız. Bir daha filtre edecek. Bu şekilde üç tekrar yaptıktan sonra kullanıma hazır hale geliyor su. Ee, kartuşun içindeki partiküllerin devreye girmesi için üç sefer boşaltmamız gerekiyor. Üst kapağımızda şöyle gördüğünüz üzere bir tane göstergemiz var. Bu bizim sürahinin ne zaman filtre değiştireceğimizi gösteriyor. Şurada start tuşu var. Filtreyi değiştirdiğimiz zaman bu start tuşuna basılı tutuyoruz. dört tane çizgimiz doluyor. Yanıp sönmeye başladığı zaman sayacımız devreye girmiş oluyor. Yaklaşık işte bir ay sonra bu sayaç yavaş yavaş düşüyor ve filtre değiştirme zamanı geldiğini gösteriyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bizden size pratik bir bilgi olsun. Brita'yı tavsiye ediyoruz. Ee, kullandığınız zaman anlayacaksınız. Teşekkür ediyorum.